Zihni Sinir projesi kazandı. Genç kuşak ne kadar tanıyor bilmiyorum. Bizim kuşaktan beş parmağında beş marifet bir karikatürist İrfan Sayar, bin dokuz yüz yetmişli yılların kıpır kıpır Türkiye'sinin zor ama dipdiri ortamında zihni sinir adını verdiği bir profun projelerini, yani bilimsel buluşlarını, teknolojik uygulamalarını çizerdi. Karikatüristin başarısı biraz da karakterlerinin mizahının, halkın günlük kültürünün, sohbetlerin içine ne kadar sızdığıyla ölçülür. O dönemin Türkiye halkı eğitimi daha düşük ama zekası daha uyanık mıydı neydi? Karikatürü baş tacı eder ve kanlı cinayetlerle bezeli örtülü iç savaş ortamına rağmen kendine gülmeyi çok iyi bilirdi. Zihni sinir hepimizin hayatının bir parçası olmuştur ve bu on iki Eylül'e rağmen onlarca yıl devam etmiştir. yirmi birinci yüzyılın en başarılı zihni sinir projesine ödül verilecek olsa jüri muhtemelen madalyayı Profesör Kemal Kılıçdaroğlu'na verirdi. Ne müthiş bir projeydi Altılı Masa ve Millet İttifakı. Siz iki bin on yedi iki bin on sekiz döneminden başlayıp Türkiye'nin en büyük muhalefet partisinin bütün emeğini bu muazzam ittifakı kurmaya harcayın. bir milyonun üzerinde üyesi olan partiyi halkın arasında yıllarca propagandaya koşmak, yeni üyeler kazanmak, A K P'nin politikalarının dini kisve altında aslında nasıl maddi dünyevi çıkarlara hizmet ettiğini anlatmak gibi zor işlere sokmaya ne gerek var? Zihni sinir yirmi bir yıllık A K P iktidarını ve Erdoğan'ın istibdadını yerle bir edecek formülü buldu ve uyguladı. Projenin adı hasmını ona en çok benzeyen ittifakla yenme projesiydi. Özelliklerin hepsini yazamayacağız, bazısı şöyleydi. Cumhur İttifakı'nın istibdadı ve gericiliği neye dayanıyor? İslam dinini istismar eden bir partiyle ırkçı faşist bir partinin işbirliğine değil mi? O zaman onu yenilgiye uğratmak için açık arttırmaya gitmeli. Zihni sinir o faşist partiden kopan bir partiyi meclise sokmak için halkın C H P'nin ideolojik ve politik doğrultusunda verdiği oylarla seçilen C H P milletvekillerini faşist bir partiye aktararak onu ayağa kaldırdı. Cumhur'un faşizmine faşizmle karşılık verilmişti. Güzel ama din sömürücülüğü? Atatürk'ün partisi olmakla övünen C H P o rolü kendisi üstlenecek değildi herhalde. Zihni sinir fırsatları değerlendirir. Tam o sırada A K P'den kopan biri Suriye katili, öteki Londra ve New York borsalarının Türkiye'deki simsarı iki karanlık şahıs, adları Davutoğlu ve Babacan yeni partiler kurmuşlardı. Kör tek göz istemiş, Allah iki vermiş. Zihni sinir bunların üzerine atladı. Bir de bu cepheyi Erbakan'ın partisinin son üyesi olan Madımak katliamı dönemi Sivas Belediye Başkanı Temel Karamollaoğlu ile tahkim etti. İşte güçlü cephe. Cumhur'da kökten dinci parti sadece bir tane, ben de üç diye seviniyordu porofumuz.
Bunlar yetmezdi. Sinir Hoca gösteri yapmak için tesettürü yasallaştırmak istedi. Bu sefer el yükselten Erdoğan oldu. Madem istiyorsun anayasallaştıralım dedi. Tesettür anayasa hükmü oluyordu. Arada da aileyi koruyucu nefret hükümleri yer alacaktı. Zihni Beyefendi'yi kendi projesinden deprem acısı kurtardı. Faşistlere karşı da el yükseltmek gerekiyordu. Sinan Ateş'in cinayetini öne sürerek Zihni hocamız çoktan beri eliyle yapmaya alıştığı bozkurt işaretini yapmaya devam etmekle yetinmedi, C H P'nin ülkücülerinden söz etmeye başladı. Daha da anlatılacak çok şey var ama yerimiz sınırlı. Önemli olan projenin ne sonuç elde ettiği. Berrak yazalım ki Prof Zihni Sinir de anlasın. bir. C H P'nin yüzde yirmi beş artı İYİ Parti'nin yüzde on artı H D P'nin yüzde onunu toplayın. Zihni Bey kendisi birinci turda bu kadar oy aldı. Altılı Masa'nın ortaklarından ne geldi? Allah bilir. İkinci turda oyu biraz arttı. O da Faşist Zafer Partisi'ne Kürtlerin yaşadığı bölgede seçilen belediye başkanlarının terörist sayılacağına söz verdiği için geldi. Haliyle oy yetmedi. Erdoğan yine seçildi. iki. İYİ Parti dışındaki partilerden kendisine ihmal edilebilir oranda oy geldi ama C H P'den onlara kırka yakın milletvekili gitti. C H P bu proje sayesinde mecliste çok daha zayıf temsil ediliyor. Sinir hocamız İYİ Parti'ye ödünç milletvekili vermişti. Şimdi ötekilere hediye paketinde milletvekili verdi. üç. Bu muhteşem proje sayesinde mecliste din tüccarı ve faşist ve faşist kökenli partilerin milletvekili sayısı dört yüzün üzerine çıktı. Böylece bu partiler artık anayasayı halka gitmeden de değiştirebilecekler. dört. Zihni sinir probleminin kendisi olduğunu sezmiş olacak ki emekliye ayrılmayı da projenin parçası yapmış. Projenin en şaşmaz yönü şuydu. Millet İttifakı kazanırsa Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı yardımcısı oluyor. Kaybederse Ekrem İmamoğlu C H P Genel Başkanı oluyor. Kazan kazan dedikleri bu olsa gerek.